Herkese merhabalar.
Merhabalar, Ben Betül.
Ben Zeynep.
Mins Makers kanalına hoş geldiniz.
Mins Makers kanalına hoş geldiniz. Evet, bugün Betül'ün Amerikan servislerini geri dönüşüm ile çok bir şeye dönüştüreceğiz. Peki benim merak ettiğim bunların başına ne geldi Betül acaba bu hale?
Evet arkadaşlar, ben bunları çamaşır makinesine attım. Yetmedi, kurutma makinesine attım.
<laughs>
<laughs> Zaten çamaşır makinesinden çıktıktan sonra şöyleydi. Ben ne yapacağımı bilemedim ve çok sertlerdi ve sinek ilacı kokuyordu ağır bir şekilde. Dedim ki en kötü şapka olarak kullanırız. <laughs>
Onu neden sinek ilacı sıkıyorlarmış biliyor musun? Çok pis bir şeymiş normalde. Eminönü'nde ben bunu almaya gittiğimde orada bir abi şunu dedi. Buna sıkmasalar o böcek ve pislik dedi, bunu dokunamazsınız dedi.
İyi ki yıkamışım o zaman. <laughs> Amerikan servisi olarak kullanmayacağız demek oluyor bu.
Hmm. Evet. Artık Malezya'ya ya da Tayland'a giderken şöyle şapkalar halinde götürebilirsiniz. Aynen.
Biz bunlarla duvar tabakları yap- yapmaya karar verdik. Biliyorsunuz duvar tabakları çok pahalı şeyler. Mesela üçlüsü üç yüz elli lira falan oluyor.
Ki zaten hasırken, yani niye bilmiyorum ama hasırı birbirine tuttursanız dahi fiyat iki yüz liraya <laughs> çıkıyor. Normalde de çok ucuz değil ama nedense hasır ile yapılan ürünler, biraz bunu konuşabilir miyiz, tartışabilir miyiz? <laughs> Çünkü ben çok muzdaribim.
El emeği olduğu için herhalde.
Ya el emeğin geldiği durum.
<laughs> Bu arada bunu zamanında yüz liraya almıştım. Düşünün ki altı tanesini yüz liraya aldınız. Şu an yani olsa iki yüz lira diyelim. Yani tabak halinde üç yüz elli liraya satılıyor. Aslında yine güzel bir tüyo vermiş olacağız size. Yoldan güzel şeyler yapma tüyosu vermiş olacağız.
Ben şöyle, benim üç adet servis tabağım var.
Servis tabağı.
Ay.
<laughs>
Amerikan servisim var. Betül'ün de üç adet Amerikan servisi var. Muhtemelen yine en iyisini o aldı. Bunu görmedim zaten.
Sen ayırmışsın bunları kardeşim.
<laughs> Neyse başlayalım.
<laughs>
<laughs> Evet, bakalım jürimiz seçecek hangimiz daha güzel e, dekore edeceğiz, göreceğiz. Ben
Ayrıca bunları bittikten sonra da duvarımıza asacağız. O zaman başlayalım.
o zaman başlayalım.
<laughs> Önlüklerimiz gelsin.
Önlüklerimiz gelsin.
<laughs>
<laughs>
Malzeme listemizde ne var Zeynep?
üç adet şaftı kaymış Amerikan servis.
<laughs> Yaptı kaymış.
Önemli çünkü tabak şeklinde <laughs> olması çok önemli.
<laughs>
Akrilik boyalarımız var. İstediğiniz renkte tabii ki de akrilik boya kullanabilirsiniz.
Fırçalarımız var.
Kendin yap paletlerimiz var. Evet, biraz palet eksikliğimiz olabilir. Biz bunu hemen tabağa streç kaplayarak.
<laughs>
Ayrıca bunu bence normalde de kullanabilirsiniz. Çünkü palet daha maliyetli gibi ama siz bilirsiniz. Hmm.
Evet, yıkamak falan çok rezil. Bunu hemen kullan.
Aynen.
Zeynep gerçekten güzel şey yapmış, bulmuş.
Ee, evet, ben çünkü evde yemek yerken de bulaşık çıkmasın diye böyle yapıyorum. <laughs> Şaka
<laughs> Yapıyordur bence.
Bilemezsiniz.
Bu arada bir de çift taraflı bantlarımız var.
Evet, onları yapıştırma kısmında kullanacağız. Umarım tutar. Da Betül iki adet su getirmiş. O zaman başlayabiliriz. Ben ne yapacağımı bilmiyorum.
<laughs> Ben hiç bilmiyorum.
<laughs>
Zeynep en azından bir kağıda falan çizmeye çalışıyor. Zeynep'le birbirimize ne yapacağımızı zaten göndermiştik.
Yani gönderdik. Betül kopya çekmeye, yani ben de mi yapsam falana getirdi ama
<laughs> Çok güzel ama. Arkadaşlar. Hatta şöyle muhtemelen şuraya vereceğiz. Zeynep şu tarafa bak.
<laughs> şurada.
<laughs> Şurada.
Evet, şuradakini yapmayacağım ama. <laughs> O zaman başlayalım.
Başlayın.
Önce, ama sen de mi bundan yapıyorsun?
<laughs>
Kardeşim yaratıcı ol biraz.
Bu arada sen hangisini yapacaksın? Ona göre.
Şu ikisini yapacağım.
Ben de buna benzeteceğim ama aynısını yapmayacağım tabii ki de arkadaşlar.
Şu telefonunu şu kadar parlaklıkta kullanan insanlara sinir oluyorum. Abi aç ya, bu kadar cimri <laughs> olmayın, açın şunu.
<laughs> Arkadaşlar hemen şarj bitiyor biliyorsunuz iPhone'da.
Ya biz tabak şekli vererek mi yapalım acaba?
Mor
Şöyle mi yapmak daha iyi sence? Hani sanki...
böyle tabak, evet tabak şeklinde.
Hı, tamam.
Bu arada bazıları şöyle daha güzel duruyor. Bazıları şöyle duruyor. Ben nasıl daha iyiyse hani ona göre çevirmeye çalıştım. Şu şekilde boyamaya başlayabiliriz bence. Ama kolaylık olması açısından şöyle de boyayabilirsin de biraz zorluk çıkarabilir.
Betül Illuminati yapıyor.
Bundan yapacağım. Ama sadece şunu. Gözü yapmayacağım. <laughs> Linçlenirim. Göz Illuminati yapmayacağız. Tamam, böyle başlayabiliriz. Ben de ona göre başlayacağım. Tamam, zamanla bu şey yapar diye düşünüyorum.
Düşer. <laughs>
Bilmiyorum nasıl olacak gerçekten. Yapınca göreceksiniz arkadaşlar.
Ben ya Allah bismillah diyorum ve başlıyorum.
Ay şimdiden güzel durdu.
Bir çizgi çekti yalnız. <laughs> Şu kıvamı çok güzel oldu. Ne bu kıvam hastalığı.
Ben seviyorum kendi şeylerimi bu arada. Kendi kendimi övmeyi.
Yani. Gerçekten Betül küçükten beri öyle. Yani bir ara biz başımıza tahta düştü, acaba o gün mü oldu <laughs> bilmiyorum.
<laughs>
Betül o günden itibaren kendi işini seviyor yani, ciddiyetle yapıyor.
Bakalım jüri üyemiz hangi yaptığımızı beğenecek.
Evet. Şu an bu arada deplasmandayım, o yüzden çok korkuyorum. <laughs> Hani kendi evimde bile yeniliyordum. <laughs> Belki Türk misafirperverliğine şey yaparım. <laughs>
Misafirperver. <laughs> Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey çizdim.
Kıvam çok
Şimdi simetrik olması için şöyle tam ortasından kıvırıyorum. <laughs> Şöyle yaptığımda yaptım diye bağırırken.
<laughs> çok merak ediyorum. Çok merak ediyorum gerçekten ne olacak.
Umarım gerçekten işe yarar. En azından yol gösterse bile.
<laughs> Beklediğim rehber işte.
<laughs> Gerçekten olmuş bence. Yani bundan daha fazlasını beklemek zaten.
Evet. Zaten biliyorsunuz ki Betül püf noktası <laughs> vermek için var.
Ve tüm püf noktaları hayatınızı bir yere kadar kolaylaştırabilir bence.
Arkadaşlar size bu arada bahsetmediğimiz bir nokta var. Geçenlerde biz bir video çektik ve çok popüler olan bir şeyi denemeye karar verdik. Olmadı. Fail oldu. Ve yayınlamak da istemedik ama o kadar güldük ki yani o gün hakikaten gül gül öldük. Hani bunu yayınlamamızı isterseniz aşağıya yazabilirsiniz. Fail olsa bile bizim aşırı eğlendiğimiz bir video oldu. <laughs>
Ay yanlış yaptım şimdi.
Bak halatlar var ya, halatları baba.
Allah Allah. Evet, Betül yine beş dakikada işin doktorasını <laughs> yaptı.
<laughs> Arkadaşlar kimsenin bilmediği bir yerde <laughs> bir insan her şeyi bilebilir. O benim.
Betül'cüm bize lütfen bu konuyla ilgili Malezya'daki yüzme anını anlatır mısın?
<laughs>
<laughs> Bunu herkesin dinlemesini istiyorum.
Arkadaşlar zamanında yüzme yarışmasına katıldım ben. Hatta ya böyle on civarı madalyam vardı. Favorim yüzme yarışmasıydı. Çünkü Afrikalı arkadaşımla yarışıyorduk. Sırt yüzmeydi. Arkadaşlar ben hiç profesyonel şekilde yüzme öğrenmedim. Hani babam bizi havuza atardı. Hadi boğulmamaya çalış derdi <laughs> veya böyle dururduk. Ve o bilgiyle neyse biz yarışa başladık. Tam yarışma başladı. Hemen ardından ben olabildiğince yani bütün gücümle yarıştım.
Evet.
Ya aslında kazanacağımı da düşünmemiştim. Bir baktım birinci olmuşum.
<laughs>
Afrikalı arkadaşımı bile geçmişim yani.
Afrikalı arkadaşının ülkesinde deniz var mıydı? <laughs> Acaba bundan dolayı olabilir mi?
<laughs> Aslında Afrikalılar spor dallarında çok iyiler. Buna göre belirliyorum. Afrikalıyı geçtim arkadaşım.
Yani kimsenin gerçekten hiçbir şey bilmediği bir yerde yüzme birincisi olmuş.
<laughs> Herkes her şeyi...
<laughs> Ay şu an mesela seni havuza atsak yüzebilir <laughs> ya, o kadar değil tabii ki.
<laughs> Arkadaşlar düşünün ki en iyisi bendim.
<laughs> Ne yapıyorlardı sen yarışırken diğerleri su topu mu oynuyordu?
Yani. <laughs> Zeynep bayağı güzel ilerledi. Yani bir şeyler çıktı ortaya ve ben hala böyle Zeynep benim anımla şey yaptı.
Betül'ün evet bir özelliği var. Konuşurken kalıyor, çayıra gidiyor gibi.
İşi bir arada yapamayanlar kulübü arkadaşlar. Yalnız bu çok zevkli bir şeymiş.
Aynen, ilk defa böyle diyorsunuz ki ben ip artık düşmanıyım. İlk defa yaparken oflayıp puflamıyorum fark ettiyseniz.
Arkadaşlar ben yine şöyle bir şeyi kullanıyorum. Allah affetsin. İşe yarıyor bence. İnsanın boyadıkça da boyası geliyor.
Ya yine benim klişe sözüm olacak ama bunu gerçekten çocuklarınızla yapabilirsiniz.
Ben. Zeynep her zamanki gibi çocuklarınızla yapabilirsiniz mottosuyla.
Abi ben, ben gerçekten kafamda öğretmenliği bırakamıyorum.
<laughs> Aynen.
Sürekli diyorum ki bundan bir aktivite çıkar.
Evet, sonunda bitirdik.
Gerçekten birazcık onlara doğru yordu ama eğlendiğim top üçe girdi bu.
Evet, hatta şöyle, normalde hasır görünce benim beynim direkt çok kötü oluyor. İlk defa e, zevkle yaptım sonuncuya kadar ama gerçekten çok beğendim. Hem kolaydı bence e, hem de zevkliydi. Bir de tabii ki de <laughs> çocuklarınıza yapabilirsiniz.
Evet, çocuklarımızla kesinlikle yapın.
Abi doğrun yapın artık. Evet, şimdi tabii ki de can alıcı noktaya geldik. Benim en çok korktuğum nokta. E, bilenler biliyor. E, jürimizi çağıracağız. E, Betül her zamanki gibi bütün seri boyunca jürimize oynamak için elinden gelen her şeyi yaptı. E, bu sefer şöyle bir karar aldık. Betül, sen açıklamak ister misin nasıl jürini seçeceğini?
Evet, biz şu an random bir şekilde altı tane hasırımızı serdik. Buradan jüri üyemizin en sevdiğinden başlayıp en sevmediğine kadar hepsini dizmesini isteyeceğiz. Başarılı olan ilk üçü de kazanmış olacak.
Ben şimdilik unuttum neler yaptım. <laughs> Aynı renkleri kullandık Betül'le. Çünkü Betül'ün duvarında duracağı için aynı renk şey yapmak istedik. Ben çok heyecanlıyım. Bence artık jürimizi çağıralım. Çünkü kim kazanacak bilmiyorum. Çağıralım artık.
Bence de çağıralım ve hep birlikte hangilerini benim yaptığımı, hangilerini de Zeynep'in yaptığını da bu şekilde öğrenmiş olacağız. Hadi bakalım.
<laughs> Şimdi en beğendiğim şu. Buradaki şekiller hoşuma gitti açıkçası. Şekillerin durumu ve renklerin birlikte kullanımı epey hoş olmuş. Gerçi zaten renkler büyük oranda birbirinin aynısı ama buradaki uyum, harmoni daha çok hoşuma gitti. Bunun dışında direkt bir de sona koyduğumdan bahsedeyim. Aslında burada bayağı bir emek var. Muhtemelen en çok vakit alan, en çok emek harcanan da bu olmuş ama ben böyle bir deseni daha çok kanvas üzerinde görmeyi tercih ederim. Hasır biraz daha böyle dokulu bir yapı. Resimde detaylar çok daha ön planda olması gerekir ki kendisini göstersin. Güzel bir çalışma ama bana göre bu yüzeye çok uygun bir desen değil. Diğer desenler de ağırlıklı olarak etnik desenler. Hasırın yapısıyla bence etnik desenler daha uygun olduğunu düşünüyorum. Böyle.
<laughs>
Evet arkadaşlar, teşekkür ediyoruz jüri üyemize. Onlara göre kimin kazandığını hemen açıklıyoruz.
Öncelikle ilk desen bana aitti. İlk yaptığımda bu da çok güzel. Bu da Betül'ün tasarımıydı.
Şöyle biraz daha şey gösterebilir miyiz arkadaşlar?
Evet.
Bu bana ait.
Jürimiz sonradan değiştirmek istedi ama kabul etmiyorum. <laughs> Evet, bu üçüncü benim de.
Dördüncü benim de.
Evet, şöyle.
Ve beşinci de benim de arkadaşlar.
Evet. Ve beğenilmeyen kuşlarım. Şaka tabii ki de. Hasır, evet.
Bunu çöpe atacağım arkadaşlar.
<laughs> Şey olarak kullanacağım.
Ben kuşlarımla e, ağlamaya gidiyorum. Kazansam da e, kuşlarımın yeterince hit almadığını <laughs> düşündüm.
Zeynep bu sefer kazandı. Son anda jüri üyemiz değiştirmek istedi. <laughs>
Evet. Ama ben o zamanlık gafletine verdim <laughs> diye. Orada bir şaşırmış olabilir o yüzden. Yani genel olarak bahsettiğimizde gerçekten hepsi birbirinden güzel. Hani duvarda çok güzel duracak. Siz de böyle önceden planlayıp duvarınızı yapabilirsiniz. Hatta yani bana kalırsa çok güzel durdukları için yani sırf bu yüzden bile alınabilir.
Şunlar daha uygun. yirmi lira civarında mı ne almıştım? Şu an olsa hani kırk lira olsun.
Hı hı.
Yine tanesi üç yüz lira etmiyor yani. Hem de birlikte bir aktivite yapmış olursunuz.
Hasır düşmanı ben bile. Tavsiye ediyorum. Çok güzel duracağına da eminim. Ama siz tabii böyle altı yoğun olabilir. Hani kendi duvarınıza uygun üç gibi yapabilirsiniz. Umarım size bir fikir olmuştur. Çünkü bizim aslında amacımız sizlere neler yapabileceğiniz konusunda fikir vermek.
Zeynep, senin favorin hangisi?
Benim favorim kuş. <laughs> Çünkü e, bunda çok boya var arkadaşlar. Burada
Boyalarımız bitti mesela. Turuncu elveda ettik.
yavru ağzına bakmadın, o da bitti. <laughs> Betül şurada, ha, ben burada Betül'ün bir büyü çalışması yaptığını düşünüyorum. Şurada da aslında bir kartal var gibi. Ben bunu çok beğendim bu arada. Şuradaki kullanımlarını da çok beğendim. Ee, bunu ben seçerdim.
Teşekkürler.
Birinci olarak bunu seçerdim. Hangisini en çok beğenirdin?
Ben senin çok şu motifini beğendim. Tabii ki de kuş değil. <laughs> Yani <laughs> şu motifi çok hoşuma gitti.
Heveslendim oraya <laughs> yönelince.
Ya dışarıda görsem ben bunu alırdım. Gerçekten ne kadara satıyorsun dermişim. Bunları zaten benim evime yaptık.
elli lira. elli lira abi.
<laughs>
Kuşu da hediye veriyorum.
Kuşu mesela biraz da duvara asacağız. Sonra Zeynep gittikten sonra onu uçup... <laughs> Bu arada Zeynep'e kuşu hediye etme kararı aldık.
Çok üzülüyorum. Umarım e, babam gelecek az sonra. Umarım babam kıymetini bilir diye düşünüyorum. Bunu kendisine yaptığımı <laughs> söyleyeceğim.
<laughs> Zeynep'e bugünden hatıra.
Çok üzüldüm.
<laughs> Evet arkadaşlar, bence şu beşlisi çok güzel oldu.
Eşisi diyor hala. <laughs> Yaptığım şeyi görmüyor bile hani.
Ya aslında şöyle, beşli derken şey diyecektim, onu <laughs> söylemeyi unuttum. Bu beşli takım olarak aslında yer aldı. Evet, hepsi birbirine çok benziyor ama hepsi birbirinden çok farklı.
E, genel olarak on D I Y diyebilirim. Kesinlikle tavsiye ediyorum.
Evet, astığımıza göre de
Bir sonraki D I Y'ya hazırlanabiliriz bence.
daha fazla kendin yap videoları için bizi takip edip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca bu videoyu da beğenirseniz çok mutlu oluruz.
Daha fazla geri dönüşümlü videolar istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin.
O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye.
Bye.
Ya acayip hoşuma gitti. Acayip acayip hoşuma gitti.
<laughs>
Evet.
Betül'cüm, en sevdiğin hayvan ne?
Öyle değil mi?
<laughs> Aynı. Biz
Hatta şöyle mi yapsak Fatih Aslan? <laughs>